Önceki bölümde yaşananlar.
Ha? O ne be? Fakir abartıyorsun. Ha? Ha? Aa! Aa! Fakir.
Enes sana dedim oğlum. Ha? Bu ne? Enes de işler açtık başımıza. Ha? Aa!
Geliyorum. Geliyorum. Onu yakala. Ve bize getir, tamam mı?
Neredeyiz oğlum biz?
Fakir. Venom okulu.
Ha?
Ay oldu mu öğretmen? Ha? Aa! Aa!
Acaba benim Venom ne yapıyor ya?
Bence senin içinde Venom falan yok. Buraya boşuna geldin. Aramızda Venomlara yer yok.
Git buradan.
Git buradan, istenmiyorsun.
Ha? Hemen gideceğim. Bu karanlık ormandan nasıl çıkacağım? Eninde sonunda çıkarım ya. Oha, çok karanlık. Ha? Ay, yaratıklar var. Şöyle hemen gidelim. Arkadaşlar benim burada olmamam gerekiyor çünkü içimde Venom veya herhangi bir simbiyot parçası yok. Bakın üstümde örümcek adam kanı var fakat hiçbir şekilde içimdeki simbiyot olsaydı arkadaşlar çoktan çıkardı. Bizim Enes'te ne biçim bir simbiyot vardı arkadaşlar, direkt Venom'a dönüştü fakat ben dönüşmedim ve sırf arkadaşlarım beni aşağıladı. Ve o yüzden arkadaşlar benim buradan acilen gitmem gerekiyor. Nereden çıkacağız? Şöyle gidelim.
Aa, sizler benim arkadaşıma ne demek buradan kovmak?
Fakire bulaşan karşısında beni bulur, anladınız mı? Oha, çok havalı.
Kızmana gerek yok. Sen de Venom'sun, bizi anlayabilirsin. Aramızda Venom olmayanlara yer yok. Burası Venom okulu. Biz Spider-Man'leri yok etmek için burada ders alacağız. O ne yapacak? Ha?
O da bir şeyler yapar. Normalde her zaman onun gücü ortaya çıkardı ve beni o her zaman kollardı. Şimdi sıra bende. Onun en iyi arkadaşı Enes olarak onu buraya getireceğim. Nereye gitmiştir sizce? Muhtemelen karanlık ormana gitmiştir fakat karanlık orman biz okuldan kaçmayalım diye korkunç ve bizi yok edebilecek yaratıklarla dolu. Okulu gezseydiniz okul müdürü size anlatırdı fakat zamanınız yoktu herhalde. Ha? Acilen karanlık ormana gitmem gerekiyor.
Ha, o çocuğu buraya getirmemeli. Bekle. Karanlık ormanda onun işini bitirirsem buraya tekrardan geri dönmez. Ah, şimdi onlara iyi gibi gözükeyim. Evet evet. Çok iyi fikir. Bekle dostum.
Ha, ne oluyor?
Ben de seninle birlikte aramaya geleyim dostum. İster misin?
Olur olur, takip et beni hadi.
Umarım senden önce fakiri bulurum da onun işini bitiririm. Onun burada işi yok.
Aa, peşimde bir yaratık. Hayır, hayır. Hayır, hayır, geri git. Arkadaşlar sonum geldi. Şu yaratığa bakın. Allah'ım yardım et. Yardım edin.
Hatırla.
Kim söylüyor? Kim ne diyor ya? Ay, yaratık geliyor.
Hatırla.
Neyi hatırlayayım? Neyi hatırlayayım? Bir yaratık geliyor. Neyi hatırlayacağım?
Beni hatırla.
Sen kimsin ya? Ha?
Ben Kızıl Örümcek Carnage.
Aa!
Sizce bayıldı mı? Acaba kaçmaya çalışsak mı, ne diyorsunuz köylüler? En son kaçmaya çalışanları canlı canlı yedi. Bence burada ölümü beklesek çok daha iyi. Ha, çocuklar uyanıyor uyanıyor.
Ah! Neredeyim ben? Ne oluyor ya? Ha? Köylüler? Ne arıyorsunuz burada? Hadi gelin gelin çıkaralım sizi. Kim getirdi buraya? Ha? Burada size işkence mi yapıyorlar?
Ha? Hatırlamıyor musun?
Ha? Neyi hatırlamam gerekiyor anlamadım ki.
Bizi sen getirdin buraya.
Ha? Nasıl ya? Bir dakika. Ben burada değildim ki. Ne oluyor ya? Ha?
Hatırla. Hatırla.
Ha? Ha?
Dönüştü çocuklar, yine dönüştü.
Ha? Ha? Çocuklar bu ne? Ha? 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 Sen! Venom! Bir dakika. Bir dakika. Niye Venom okulunda ortaya çıkmadın sen? Ha? Beni orada rezil ettirdin. Ha? Konuşsana. Ha? Bir dakika. Bana cevap vermen için sana istediğini vermem gerekiyor. Ve sanırım istedikleri de bunlar. Üzgünüm köylüler ama cevapları almak için bunu yapmak zorundayım. Durun bakalım, kaçmayın. Aa!
İşte
Oldu. Şimdi sen gel bakalım buraya.
Bırak beni.
Hayır. Bir dakika. Olmadı. Sen gel buraya. Yaklaş. Gidiyoruz. Gel bakalım buraya. Seni nereye atsam acaba? Bunun içine mi? Yoksa buraya mı? Ha, ne oluyor? Ha, şimdi konuş bakalım. Neden içinde kalmayı tercih ediyorsun? Neden ortaya çıkmak istemiyorsun Venom?
Çıkamam.
Ha, neden çıkamazsın?
Çünkü ortaya çıkarsam peşime düşerler.
Kimler?
Venomlar.
Arkadaşlar, inanmıyorum. Bir dakika. Şöyle. Aha. Oha, ne yapıyorsun? Dur, bunları ben kontrol etmiyorum arkadaşlar. Bir şeyler yapıyor. Ah, dur, ortaya çık. Allah. Ne yapıyorsun bu köylüye?
Eğleniyorum. <laughs>
Ha, ne yapıyorsun? Ah, ah. Hayır, hayır. Böyle bir şey yapmana izin veremem.
Eğer yapmazsak öleceğiz. Gücü kullanmamıza izin ver. Ve hayatta kal.
Ha? Nasıl ya? Biz şu an gerçekte değil miyiz?
Hayır, hayır. Ve bu köylüler de birer düşman, saldır onlara.
Ha, o zaman tamam. O zaman alın bakalım. Hop. Sen de öl bakalım. İşte bu. İşte bu. Artık çıkabiliriz buradan değil mi? Hadi gidelim. Yürü. Hadi çıkalım.
Seninle bir bütün olursak çok güçlü olacağız fakir. Ve şimdi uyan.
Ha? Uyan mı? Ha? Kızıl Venom. <laughs> Sonunda. Kızıl Venom, Kızıl Örümcek. İşte bu. Bunu acilen Enes'e göstermeliyim.
Hayır.
Ha? Neden? Neden? Neden göstermeyelim?
Gizli kalmak zorundayız. Anladın mı? Zamanla anlayacaksın.
Tamam o zaman Venom okuluna geri mi dönüyorum? Ha? Hissettin mi?
Örümcek hislerim beni uyarıyor.
Biri bizi izliyor. Nerede ki?
Ha, fakir, efsanevi, Venomların en güçlüsü ve yöneticisi olan Kızıl Venom. Bunu acilen müdüre söylemeliyim. Çünkü biz Venomlar bir yöneticiyi asla kabul etmeyiz. Onu yok etmeliyiz. Tam gücüne ulaşmadan onu yok etmeliyiz. Aha!
Ne oldu? Aha, sen! Gel buraya.
Ha? Ne oluyor be? Çığlık sesi geldi. Şurada. Ha? Fakir! Fakir! Ne? Ha? Yaratık! Çıkın! Venom gücüyle hepsine tek at. Ha? Ha? Sizler de gidin.
Hı? Ha? Ne olmuş? Sanırım bahsettikleri o yaratık paramparça etme. Ha! Fakir! Hı? Ne olmuş bu Venom'a? Venom sanırım fakiri korurken, evet, fakiri korurken paramparça olmuş ama fakir canlı mı? Ha, kalp atış sesini duyabiliyorum. Fakir kardeşim gel, gidiyorum.
Enes, ne oldu? Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Tamam fakir, tamam seni götürüyorum, hastaneye götüreceğim seni. İyileşeceksin kardeşim, merak etme.
Enes, hiçbir şey hatırlamıyorum. Ne oldu?
Fakir bilmiyorum.
Ama bunları düşünme sen. Hadi gidiyoruz.
Sizce bir sonraki bölümde neler olacak? Fakir içindeki gücü diğerlerine gösterebilecek mi? Venom okulunun devam etmesi için yorumlara siyah kalp ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.